Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'ye karşı Rusya'yı da yardıma çağırdılar, korkunun ecele faydası yok. Değerli izleyenler, PKK'nın Suriye'deki kolu YP'nin en büyük bileşenini oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri, Türkiye'nin sınır ötesi operasyon hazırlığı karşısında köşeye sıkıştı. Türkiye'nin olası kara harekatından dolayı paniğe kapılan SDG sorumlusu Mazlum Abdi, ABD'den sonra Rusya'ya seslendi, Türkler karada operasyon başlatmakta ısrar ediyor. Bunun için hazırlanıyorlar, Rusya'yı bu saldırıyı durdurmaya çağırıyoruz diyen Abdi, ABD'de terör örgütü DAEŞ'la mücadele bahanesiyle tehdit etti. Voice of America Kürtçe'ye konuşan Mazlum Abdi, ABD'nin Türkiye karşısında daha güçlü bir pozisyon almasını da istedi. Amerikan Savunma Bakanlığı, Türkiye'nin Suriye'deki olası bir kara operasyonunun terör örgütü DAEŞ'e karşı savaşta elde edilen kazanımları tehlikeye atacağını savundu. Pentagon basın sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, devam eden çatışma, özellikle de bir kara operasyonu, dünyanın DAEŞ'e karşı zorlu bir mücadele ile elde ettiği kazanımları ciddi şekilde tehlikeye atar ve bölgeyi istikrarsızlaştırır dedidir. Ryder, terör örgütü PKK-YP'nin, Türkiye'nin operasyonları üzerine devriyelerini azalttığını, ABD'nin de buna paralel olarak devriye sayılarını düşürdüğünü belirterek, Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bölgeden çekilmediğini de kaydetti. Türkiye'nin, Suriye'de olası kara harekatından endişelendiklerini söyledi. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd James Austin ile telefonda görüştü. Suriye'ye yönelik olası kara harekatı gündemdeyken yapılan görüşmede, bölgesel savunma ve güvenlik konuları ele alındı. Katar merkezli Al Cezire televizyonunun konuştuğu kaynaklar, Türkiye'nin taleplerine yanıt verilmesi için belirsiz bir süre verdiğini, aksi takdirde harekata başlayacağını belirtti. Rusya ile Türkiye arasında planlanan operasyonla ilgili müzakerelerin sürdüğünü aktaran Al Cezire, Rusya'nın Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki taleplerini karşılamaya çalıştığını yazdı. O arada Orta Doğu ile ilgili haber analizlere yer veren Al Monitor sitesi, ABD'nin, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeydoğusuna yönelik başlatacağı kara harekatını gerekçe göstererek, diplomatlar dahil tüm sivil personelini Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin başkenti Erbil'e tahliye ettiğini yazdı. Washington yönetiminden konu ile ilgili yalanlama gelmedi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanlığı, Suriye'deki personel hareketlerimiz hakkında konuşamayız ifadelerini kullandı.